Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'deki şu ücretli kostümü, yani uçan kostümü nasıl bedava alabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. İlk başta buraya gelip uçuyoruz şöyle. Şuradaki drone'a benzeyen şeyin üstüne gideceğiz. İneceğiz. İnin, ay. Düşmeyin ama sakın. Şimdi böyle gidiyoruz ve uçan kostümümüzü alıyoruz. Bakın artık uçan kostümlüyüm. <laughs> Asla gitmez. Uçan kostümümüzü bedava almış oluyoruz arkadaşlar. Hatta buna basınca bir şey oluyor muymuş bakalım. Ona basınca gidiyor. Arkadaşlar bir daha göstereyim. Göremeyenler için. Şimdi buraya gidiyoruz. Böyle gidiyoruz gidiyoruz. Uçuyoruz. Ay. İnelim. Bu arada maviler <laughs> yeniyor. Sonra şuradaki drone'a benzeyen şeyin üstüne gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İndik. Sonra uçma tuşumuz nerede? Heh. Uçma tuşuna basıyoruz. Sonra yere iniyoruz. Ay yanlış yaptık ya. Yanlış yaptım. <laughs> Şöyle yere inmiş gibi oluyor. Biraz zor. Ama oyundan çıktığınızda bu şey gidiyor galiba. Şimdi şu drone'un üstüne gidelim. Hani biraz şuradan gidiyorum. İnelim, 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 inelim. Ay ay. Aa! Şimdi uçma butonumuz nerede? Uç. Uç. Heh, buldum. Biraz aşağıya doğru iniyoruz ve kostümümüz geliyor. Arkadaşlar şöyle paten yerine iniyoruz. Sonra hemen buraya düşüyoruz arkadaşlar. Ve kostümümüz geliyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.